Hepinize merhaba, ben Mahmut. Bugün sizlerle oyun dünyasında yaşanmış olan gerçek bir pandemiyi konuşacağız. İsterseniz hemen başlayalım. World of Warcraft'ta iki bin beş yılında yaşanmış bir pandemi var. Ve bu pandeminin adı Soğuk Kan salgınıydı. Bir kod hatası yüzünden oluşan salgın bir boss tarafından salgılanıyordu. Fakat bunu nasıl yapıyordu? İsterseniz size açıklayayım. Hakkar isimli bir boss'un bir özelliği de saldırdığı kişiye bozuk kan adlı bir virüsü salgılamasıydı. Bu büyü bir yandan oyunculara hasar verirken bir yandan da etrafındaki oyunculara ve evcil hayvanlara bulaştırmasıydı. Bu etkinin kısa ve sadece Hakkar'ın yaşadığı bölgede olması gerekiyordu. Fakat geliştiriciler bunu eksik kodladılar oyuna. Oyuncular bu özellikleri yapabiliyordu. Hani Hakkar'ın bölgesinden çıkınca salgın onlardan ayrılıyordu. Fakat evcil hayvanlarda bu durum böyle değildi. Evcil hayvanlara bunu kodlamayı unutan oyun geliştiricileri çok büyük bir hata yapmıştı. Evcil hayvanların savaş sırasında şehre dönmesiyle birlikte ilk on beş dakika oyun kaosu yaşadı. Oyunun başkentinde sokaklardaki oyuncular teker teker ölüyor ve aktif canlılık neredeyse oyunda sıfıra iniyordu. Oyuncular artık ormanlarda ve şehir dışı alanlarda yaşamaya başlamış ve bu konu için birbirlerini uyarmaya başlamışlardı. Geliştiriciler bile sorunun nasıl çıktığını anlamamışlardı. Çözüm aramaya başlayan geliştiriciler nerede yanlış yaptıklarının farkında değillerdi. Birkaç hızlı düzenleme yapıldı fakat bu yeterli olmadı. Salgın hala yayılıyordu. Sorunun tam olarak çözülmesi yirmi beş gün sürdü. Ve hata evcil hayvanların hastalık kapmasını engelleyen bir güncelleme ile durduruldu. Fakat o zaman için oyuna büyük hasar vermiş ve milyonlarca oyuncu kaybettirmişti. Sonradan toparlayan World of Warcraft böyle bir durumun yaşanmaması için tüm geliştirici ekibini değiştirdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Neden bu kadraja geçtim derseniz telefon orada çok ısınıyordu. Çekim yapamıyordum. Özür dilerim. Neyse. İçeriğimi beğendiyseniz abone olmayı, beni öne çıkarmak için like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.